Bu videomda Across the Spider-Verse hakkında olacak. Yani son zamanlarda Across the Spider-Verse'e dair, daha doğrusu bu animasyon serisine dair birçok video çekmiştim. Çünkü bunun sebebi gündemin onların üzerinde olmasıydı. Şimdi bir haber daha geldi ve bu haber bence sizleri yine memnun edecek. Aynı zamanda bu haber tahmin ettiğimiz ve beklediğimiz bir şeyi bağdaştırmamıza yardımcı olacak. Elinizde yemek falan olabilir. Yani dikkat edin, mutluluktan yemek boğazınıza kaçmasın. Şaka şaka. Neyse, geçtim videoya. Spider-Man Across Spider-Verse'den beklentimiz bütün yalnız, bütün değil bakın, bütün Spider-Man'leri geri getirmesi. Ve bunu zaten yapacak gibi de duruyor. Yayınlanan postere baktığımız zaman Miles'ın yanında o kadar çok Spider-Man var ki dedik ulan biz bunların hangi birini göreceğiz, hangi birine odaklanıp hangi birini izleyeceğiz. Yer alan tüm bu Spider-Man'lerin yanında tabii ki Tom, Tobey ve Andrew da olacak, onlarca kez söyledik. Zaten merak etmeyin, konumuz bu sefer Tom, Tobey ve Andrew'un filmde olup olmadığı hakkında değil. Tom, Tobey ve Andrew'a bu filmden sonra ne olacağı hakkında olacak biraz ve bunun yanında Venom hakkında olacak. Kapakta falan görmüşsünüzdür. Evet, bu filmlerde Venom'un olacağı söylenmekte. Venom'a çat diye girmeden önce şundan bahsetmem gerekiyor. Venom 3'ün senaryosu sızdırıldı arkadaşlar. Ben de sizlere bahsetmiştim bundan. Senaryonun halen daha gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Şimdi vereceğim haber o senaryonun gerçek olup olmadığını biraz daha kanıtlayabilir. Bu söyleyeceğim şeyler Venom 3'e dair bazı spoilerlar içerebilir. Ancak spoiler'ı çok da önemsemeyin ya. Burada şu anda heyecanlanacağız. Belki bunu o zamana kadar unutursunuz. Unutmasanız bile belki No Way Home dönemini tekrardan yaşama ihtimalimiz var. Bence bunu kaçırmayın. Her neyse, anlatmaya başlıyorum. Sızdırılan Venom 3 senaryosunda Andrew'un Venom filminde olacağını ve baya baya göreceğimizi söylemişlerdi. Hatta zaten benim bir yorumum vardı. Bu Venom 3 değil, bildiğiniz tasm 3, yani Venom ve Tasm 3'ün karışımı tarzında bir cümlem vardı. Kesinlikle öyle olduğunu söyleyebiliriz. Demiştik ki arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda bu senaryonun gerçek olup olmadığını anlayabiliriz. Yani fragmanlarla, paylaşılan detaylarla vesaire vesaire gibi şeylerle anlamamız mümkün demiştik. Ve şimdi de o detaylardan bir tanesi geldi gibi. Bir önceki videolarımda Across the Spider-Verse filminde Venom'u görebileceğimizi söylemiştim. Across the Spider-Verse veya Beyond the Spider-Verse, yani ikisinden birinde. Çünkü Venom'u görmemiz çokça mantıklıydı. Venom'un 3. filmi Multiverse'ü işleyecekti. Bu filmin zaten ana konusu Multiverse olduğu için ikisini bağdaştırabilirlerdi. Ve çıkan söylentiye göre galiba yanılmadık. Venom bu filmde olabilir arkadaşlar. Ta Venom'un ilk filminde gördüğümüz bir tane abla vardı hatırlarsanız. Bakkalda çalışıyordu. Daha doğrusu bir market işletiyordu. Hatta Venom bir noktada ona geçmişti. Sonra tekrar ondan çıkıp Eddie Brock'a falan geçmişti. Spider-Man Across the Spider-Verse filminde de o ablanın varyantını görecekmişiz arkadaşlar. Yani o ablanın Venom olduğu bir evren görecekmişiz. Ablamız artık filmin kötüsü mü olur yoksa sadece görünüp geriye mi gider bilemiyoruz. Ancak bu çok büyük bir olay. Sadece bununla da kalmayabilir. Belki Tom Hardy'nin Venom'unu bile getirebilirler. Yani işin devamında bu olaylar Andrew'un Venom'un 3. filmde görünmesine kadar bağlanabilir. Hatta belki de Venom 3'ün çoklu evrenlere kadar ilerlemesine bu ablamız sebep olabilir. Çünkü biliyorsunuz simbiyotlar kolektif bilince sahipler. Mesela onun yaşadığını öbürü görebiliyor, en azından hissedebiliyor.
Bu tarzda bir şey olduğunu düşünecek olursak da o abla sayesinde Multiverse'ün kapıları Venom 3'te aralanabilir. Böylece belki de yanlışlıkla Andrew da Venom'un evrenine çekilebilir. Bu haber, daha doğrusu bu söylenti beni çok memnun etti. Umarım gerçek çıkar. Umarım gerçek çıkar da bu tarzda şeyler izleriz. Ucundan kıyısından animasyon haliyle Venom'u görmek de bana keyif verecektir açıkçası. Ufak tefek şeylerden heyecanlanmaya devam ediyoruz. Umarım ilerleyen zamanlarda bu ufak tefek şeyler daha çok büyüyerek gelirler ve umarım o senaryoyu daha da onaylatan şeyler görürüz. Spider-Man No Way Home'da tamamen aynısı olmuştu arkadaşlar. Hatırlatmak istiyorum, Spider-Man No Way Home'un ilk sızdırılan senaryosu gerçekti. Belki de Venom için sızdırılan bu senaryosu da gerçek çıkar. Gerçek çıkarsa tadından yenmez. Her neyse, benim bahsedeceğim şeyler bu kadar da hani daha da fazla uzatmaya gerek yok. Sizler neler düşünüyorsunuz yorumlara yazınız. Abone olunuz, like atınız ve hoşçakalınız.